Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hiçbir ücreti yoktur. Bugün sizlere çok güzel bir model anlatacağım inşallah. Hemen arkadaşlar kumaşımın rengi siyah. İp numaralarımı göstermek istiyorum size. Şuradan arkadaşlar 511, 715, bu da 728 arkadaşlar. Bu iplerden almak isterseniz de Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Güvenilir bir sayfadır. Hemen arkadaşlar zürafamı şu şekilde arkadan göstereyim. Hazırladım. Buradan bir tane zürafa yapıyorum. Modelimin yeşil dalını yapacağım. Bir tane zürafa yaptım. Buraya bir tane boşluk bırakıp bakın hemen diğer zürafama geçiyorum. Buraya geldim. Şu iç kısmına bir tane düğüm atıyorum. Buradan bir tane pırpır yaptım. Ve bu kısma bu şekilde düğümümü yaptım. Hemen buraya geldim. Dip kısmından indiriyorum arkadaşlar. Tekrardan bu kısma bir tane daha pırpır yapıyorum. Pırpırlarımın eşit boyda olmasına dikkat edin arkadaşlar. Tekrardan bu kısma geldim ve buraya düğüm atıyorum. Düğümümü attım ve buradan bir tane daha pırpır yaptım. Direkt aşağıya iniyorum. Ve bir tane daha düğüm atıyorum.
Dip kısmına iniyorum. Bir tane daha pırpır yapıyorum. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane pırpırımı çalıştım arkadaşlar. Bakın şu şekilde indirdim. Hemen şuradan elimi düzelttim biraz. Bir arkadaş videolarımda bana pırpırlarımı nasıl yaptığımı, kendisininkini böyle ters döndüğünü söylemişti. Bakın arkadaşlar, o arkadaş da bu videoyu izliyorsa eğer, şuradan pırpırımı bakın şu şekilde elimle dönmeyecek şekilde parmağımın altına aldım pırpırımı ve bu şekilde ayarladım. Bakın pırpırınız eğer dönüyorsa ayarladım, hafiften çektim. Sonra parmağımla düzelttim ve üzerine iki parmağımın arasına sıkıştırdım ve bu şekilde ipimi yukarı doğru çektim. Bakın pırpırım dönmüyor. Önemli olan pırpırda bu şekilde çalışmanız. Tekrar gösteriyorum. Bu şekilde boyutunu ayarlıyorum ilk başta. Sonra parmağımla düzeltiyorum ve bu şekilde ipimle çekiyorum ve pırpırlarınız bu şekilde dönmez arkadaşlar. Böyle ayarlayabilirsiniz. Hemen dip kısmına geliyorum. Arasına bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Modelim biraz ağır. Arasını sadece zürafa çekeceğim. Alt zeminde de zürafa gittiğim için iki tane zürafa çekmiş oluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Arasını 8 tane yaptım arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir dakika.
Evet, 8 tane yaptıktan sonra burayı boş bırakıyorum. Tekrardan yaprağımı bu kısma çalışacağım. Aynı yapraktan buraya da çalışacağım arkadaşlar. Arkada ben bu yapraklarımı yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimin yeşil kısmını tamamladım. Hemen buradan şu kısımdan ipimi bir tık arkadan fazla bırakıyorum. Buradan düğümümü hemen atıyorum. Bir tane şu aşağıya alayım. Şu kısımdan buraya iki tane, bir buraya bir buraya yuva oluşturdum arkadaşlar. Şu arkadaki ipimi de alıyorum. Bu şekilde bir tane düğüm attım. Bakın bu da ipimin arkasında. Buraya arkadaşlar pırpır yapacağım. Boyutunu da göstermek istiyorum. 1, 2, şuradan hemen şu kısmı fazlalık kesiyorum. Bakın arkada hiçbir ip kirliliği görünmüyor. Buraya pırpır çalışacağım. Pırpırlarımı da arkadaşlar bakın şöyle tutuyorum. Ayarladım ve çekiyorum. Parmağımla düzelttikten sonra şöyle kenardan tutaraktan pırpırlarımı çekiyorum. Bu şekilde şuradan kaç tane pırpır yapmışız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane pırpırımızı bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ben hepsini 8 tane pırpır yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pembe kısımları bakın bu şekilde bitirdim ve koyu renk ipimi alıyorum. Buradan biraz şuradan tam dip kısmından bir tane pırpırımızın başlangıç noktası tutaraktan bir tane düğüm attım. Hemen buraya geliyorum. Bakın. İlk pırpırımızın iç kısmına ve düğümümü attım. Ve yanına geliyorum. Tekrardan hemen diğerine geliyorum. Ve şuraya 4 tane pırpırın iç kısmına bakın. Şunu kesmek istiyorum. Buradan da 4 tane pırpırı yaptıktan sonra şuradan ipimi indiriyorum arkadaşlar. Şu araya. İpinizi ayarlayın ilk önce, ondan sonra çekin. İpimi ayarladım ve çektim. Buraya pırpır yapacağım. Pırpırımın boyutunu ayarladım. Bir tane daha pırpır yapacağım. Onu da boyutunu ayarlayayım.
Buradan da bir dakika. İpim yanlışlıkla dolanmıştı arkadaşlar. Hemen buradan da ipimi tekrar bu pırpırın iç kısmına düğüm attım. Buraya geliyorum. Pırpırların iç kısımlarına tekrardan bakın. Bu şekilde düğüm atıyorum. Modelimiz oluşmaya başladı arkadaşlar. Buraya geldim. Şuraya dip kısmına şuradan da ipimi çektim. Bakın bu şekilde modelimiz oluştu arkadaşlar. Bu pembelerin hepsini bu şekilde kontur geçip hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tamamladım. Bakın şu pırpırlarına çalışacağım. Buraya geliyorum. Şu ilk pırpırımızın iç kısmına bir tane pırpır yaptım. Buraya bir tane daha pırpır yapıyorum. 3 tane pırpırımı bakın uç kısımlardan bu şekilde topluyorum arkadaşlar. Çok tatlı bir model oldu. Hemen buradan da kestim. Diğerini de yapacağım arkadaşlar. Size şurayı da göstermek istiyorum. Bakın. Şuradaki bir tane ayırdığımız yere de 3 tane pırpır yapıyorum.
Böyle tutarsanız modelinizi bükmeden fazla. Buraya da 3 tane bakın şu boyutta bir, hemen şuradaki ipimi şu fazlalığı keseceğim. Kestim. Hemen dip kısmından bakın bu şekilde de pırpırlarımızı yapıyoruz. Hemen tamamlayıp geliyorum arkadaşlar modelimi. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Bakın ışık vurduğu için rengi şurada daha net belli oluyor. Bakın burada o kadar belli olmuyor ama bu şekilde rengi gerçekten çok güzel. Arkadaşlar bu benim model bezim olduğu için bu sıklıkta yaptım. Ama size tavsiyem şu çiçeği şöyle arasına koymadan bu aralıklarla yazmanıza yapabilirsiniz. Bu da bir tavsiye. Eğer müşteriniz bu şekilde istiyorsa fiyatınızı ona göre verin. Arkadaşlar buna bir fiyat nasıl desem, bu aralıkta yaparsanız 700 TL'den başlar bence. İşçiliğe göre de fiyat değişir. Gerçekten yeşilini ayrı uğraşıyorsunuz, pırpırları şunları bunları derken yani bu minimum fiyatı, işçiliğe göre de fiyat değişir. Sadece fikir amaçlı verdim bu fiyatı. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum. Beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. Orada da Eslem Nur Oyaları, profil resmim aynıdır. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar. Allah'a emanet olun.